Şimdi salacağız inşallah.
Evet Alaaddin abi, sen düşünce ve önerilerin nedir?
Harika bir av oldu. Her şey için sağ olun. Çok güzel yedik, içtik, ortamımızı yaptık. Bir balığımızı aldık. Bunu aynen geri iade edeceğiz. Biraz balık büyük olduğu için evet.
Evet, gelecek nesillere yatırım yapıyoruz. Doğru mu Alaaddin abi?
Bir tane balığı da alacağız yani ufak olan dedim.
Evet.
Ufak dediğimde gene bir beş kilosu var gene altı
beş kilo.
Evet, evet.
kilosu falan.
Hadi fazla balığımızı alıkoymadan salma geçiyoruz. Arkadaşlar, e, mera bilgisinde kısıtlama yapıyoruz. Hakkınızı helal edin. Evet, botu.
Alaaddin abi çizmeni giydin değil mi?
Fatih abi, senin oltaların arasından salla, belki hani olur da <laughs> geri de gelirse. <laughs> Seviliyorsun çocuk adam.
Gelmiyor mu abi? Buradan sonra. Tamam. Aynen.
<laughs> Arkadaşlar bir saniye, ben şöyle ortaya geçiyorum. Evet.
Tamam.
Evet.
Abi.
Rast gelsin diyoruz. Herkese Allah bu duyguyu nasip etsin arkadaşlar. Grubumuza yakışır bir şekilde.
Adabıyla avlanan herkese rastgele.
Evet, görevimizi yerine getiriyoruz.
Çok güzel bir pullu. Baksana şuraya yandan.
Evet.
Oo.
Hadi beraber salın abi. Hadi abi, tut abi. Salla kuyruğunu Alaaddin abi.
Yalan nasıl evi hop gidiyor.
Bak bak.
Hadi koca olan. Bak nasıl dizdi. Evet.
Bak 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 hala gidiyor bak.
İşte üç gün yağmur da olsa işkence çekiyoruz ama şunun zevki hiçbirinin aklımıza bile getirmiyor.
Aynen.
Aynen. Hadi tebrik ediyorum sizi. Bu tarafa doğru geçelim. Aynen. Herkese rast gelsin.
Rastgele.